Ya kanka biz pikniğe geldik değil mi?
Aynen aynen, pikniğe geldik.
İki dakika sonra başla.
Böyle bu uçurum kenarına gelmememiz de gayet güzel olurdu bence.
Kardeşim sen bana güven ya.
Pek de sana güvenmiyorum.
Gelsene sen. Gel sen. Gel sen gel.
Şu kayaların oraya gidelim, iyi gel.
Azıcık piknik yapalım orada değil mi?
Piknik mi?
Evet.
Piknik sepetini getirmişsindir umarım.
Cebimde cebimde.
Cebinde mi?
Herkesin ceketini aldım. Sıcı sıcı.
Ay ayağım kayıyor.
İşte bu. Çok eğlenceli değil mi?
Oh.
Kardeşim. Vay bana bak.
Allah.
Uzaydan düştüm ben.
Allah. Yine beni kandırdın. Bir öncekileri kandırmıştın.
Bana bak. Ben çarpıldım.
Aa. Aa, çok acıyor. Heh. Bir de bu eksikti.
Kardeş çok iyiydi değil mi?
Yeniden canlandım. Ana çok zevkliymiş. Biraz kemiklerim acıdı ama.
Dur ben seni iteyim mi? Seni
Nasıl?
iteceğim ben sana.
Ama bu sefer atlamamam gerekiyor. Atlamamam gerektiği için atlamayacağım. Şurada da şurada da adam var.
Kardeş bir bana baksana. Atıl!
Ana!
Ben de geliyorum. Seni yalnız bırakır mıyım ben? Aslında evet lan bırakırım.
Yok artık.
Hazır mısın? Benim aslında çok bir şeyim kırılmamış.
Uf. Uf. Aa.
Sen neredesin? Hala da çocuk düşmeye devam ediyor oğlum. Sesi nasıl buradan geliyor lan? Oğlum çocuğun sesi bu. Ya buradan geliyor lan çocuğun sesi. Ya artık bitsin şu oyunun. Bitti mi? Bence. Bir dakika, sen kaç metreden düşmüş? seksen iki.
Çok büyük bir başarı değil bu yani, değil mi?
Kardeşim sen daha gör.
Kaç T L? Yok artık. otuz dokuz bin T L mi? Ah.
Kardeşim çok özür dilerim. Seni yanlışlıkla ettim.
Kesin kesin.
Gelsene.
Lan.
Sen tam benim ben sana çarpmadım.
Tamam. Bu itme operasyonu bitmiş bulunmakta.
Bana bak. Oha ben gözümü değiştirdim lan. Hemen gidelim şuradan. Hazır mısın kardeşim? Şimdi seni iteceğim. Hazır mısın?
Hayır değilim.
Neredesin lan?
What?
Ne yaptın?
Işınlan, ışınlanmayı buldum.
Gel lan buraya ölç. Ölç seni gel.
Geliyorum. Sen üç seviyemsin.
Sen. Gel kardeşim. Bak bu taşlıkta piknik yapacağız.
Ha!
Söz. Bak seni puf diye edecek zorunda değilim. Kardeşim itmiş olsam cidden böyle sana bir tekme koyardım. Biterdi. Ben onu gerçek mi yaptım? Gel sen şu taşlara bir girelim. Çok güzel gel. İt. İt. İ, itlerim lan seni, nasıl düşmüyor bu çocuk?
İmdat.
Ben daha yüksekliğe çıkacağım. Daha çok para kazanacağım.
Yok artık.
Bana bak. Oyun bug'a girdi.
Hareket edemiyorum. Oh. Yalnız beş bin T L verdi. Neyse bir yer açtım.
Bana bak. Bana bak. Hiya.
Lan kayıtta mıyız?
Ee, evet.
Dur dur dur.
Hayır. Bunların hepsinin kayıtta, canlı yayındayız şu an.
Arkadaşlar dislike atın. Tüm kemiklerim kırıldı.
Vay like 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 gücü.
Bakın arkadaşlar, gördüğümüz gibi çok sahtekar birisi.
<laughs> İyi.
Kafam ters döndü yalnız.
otuz iki kemik kırılmış lan bende.
Benim otuz üç on beş. yedi bin lira verdim.
İşte bu.
Corega temizleyici tablet, diş protezi kullanan herkesin protez temizliğinde ilk tercihi olmalı.
Allah'ım. Sen nereden düştün de bu kadar yüksek metreyi aldın?
Özel güç kullandım.
Aa mantıklı lan. Ama ben daha baştan kullanmıştım, şuna bak. Dört dakika bekleyeceğiz artık nereden?
Arka plan giysi.
Oh.
Ben daha yüksekten atlayacağım.
Bak yapma.
Kardeşim yapacağım ben.
Birbirimizden ayrı kalmaya, hayatı kısıtlamalarla yaşamaya uygun değil.
<gasps>
Bugünleri bir daha yaşamamak için aslında yapmamız gereken şey çok basit. Normalleşmek için bilime
Kardeş hazır mısın? Emir hazır mısın kardeşim abim? Hazır mısın?
Hazır.
İşte bu. Ne oluyor lan bana? Öldüm lan ben. Lan lan oğlum lan. İki kemik mi? Oğlum iki kemik kırılmış çok mu be ya? On birmiş lan.
Biz çok açız. Bize hızlısından üç tabak zeytinyağlı fasulye getirir misiniz?
Zeytinyağlı.
Zeytinyağı.
Ha, yemek için.
Evet.
Daha yemeğe çok varsa atıştırın, açlığınızı yatıştırın.
Ne oluyor lan?
Zeytinyağı ve kekiğiyle
Aa, senin kaç kemiğin kırıldı?
kekikli.
Bir dakika.
Bambu gibi uzun ve esnek. Tam istediğim gibi güçlü saçlar. Yeni Pantene uzun ve güçlü serisi içindeki Pro V formülü bambu ve biyotin sayesinde saç dökülmesini azaltmaya ve saçlarımın yüzde yüz daha güçlü uzamasına yardımcı oluyor.
Kaç? yirmi beş K. yüz K.
En sevdiğim aksesuarım uzun ve güçlü saçlarım.
Ben üçüncü bölümdeyim.
Pantene üç dakikada mucize kremle yaz boyu güçlü saçlar.
Şimdi bittiniz.
Magnum hazzının en zengin hali yeni Magnum Mini Double
Ben senin bir alt katındayım.
Ben çok cool'um he. Cool.
Çikolatası ve nefis karamel sos.
Ay bulanıklaştı ekran.
Koşmaya değer.
Kafamdan kanlar aktı lan.
Konforlu bir stüdyo ortamında olmuyor. Kir ve toz gün boyu saçlarıma işliyor. Ama doğa sadece zorluklar sunmuyor. İşte doğanın mucizesi kil. Şimdi doğanın güzellik sırrı Clear'ın uzmanlığı Kadınlara özel Clear, kil ve B üç vitamini içeren formülüyle saç derisini
Allah'ım. Bakın lütfen beni uzun bir yere çıkart.
Be yarabbim ya.
arındırıyor. Kurutmadan yumuşacık yapıyor.
Beni duyuyor musun?
Doğanın mucizesiyle özgüvenim hep yerinde.
Duyuyorum.
Yeni Clear kil terapisiyle sen de göster
Ben senin bir alt katındayım.
Ben ya değilsin.
kendini.
Ben şu an dördüncü kata çıkmak yolundayım.
Anne olunca dünyaya bebeklerin gözünden bakmaya başladım. Sevgi dolu ufacık bir dokunuşla yaşadıkları mutluluk ve cildine değen ıslak bir bez olunca yaşadıkları huzursuzluk.
Çüş.
Prima'nın patentli
Lan tam dördüncü bölüme gelmiştim. Ama neredesin lo sen?
içine hapsederek cildi kupkuru tutuyor. Böylece ışığa karşı korumaya yardımcı oluyor.
Hayır. Öldüm ki ben. Öldüm.
Prima'yla bebeklerimizin cildi de neşesi de çepeçevre koruma altında.
Aa ben birinci kat.
Axe Dual Action teknolojisiyle yenilendi.
Ter kokusunu durdur. Çekici kokunla etkili.
Ben kaykay gibi kayıyorum.
Güzel gücün doldu.
Allah'ım.
Ter kokusunu durdur. Çekici kokunla.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Oğlum biz abimle bu videoları çekmek için bakın çok uğraşıyoruz. Yüklemek. Aslında yüklemiyorum ben. Yüklememek. Bak ona söz verebilirim. Neyse arkadaşlar, bugün videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bye.
Hayat gülünce güzel, leş paylaşan gülümser.
Oğlum.